Allah kimine imkan verir, kimine imkan vermez. Mesele gönül meselesidir. Gönülden yapmaktır. Yapamayınca yapmayı istemektir. Yapmayı sevmektir. Yapanları sevmektir. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İlmi, ilim Allah'ın vahyidir. Yani Allah'ın vahyini, Kur'an'ı ya öğrenen olun, ya öğreten olun, ya onlara yardım eden olun. Hiçbirini yapamazsanız bunlardan onları seven olun. Sevip destekleyen olun. Takdir eden olun. Sakın bir beşinci olup dışarıda kalmayın dedi. Beşincisi olunca dışarıda kaldı. İslam'ın dışında kaldı demektir bu. Evet, seviyoruz. Duamızla destekliyoruz. Allah mutlaka hesabı sorarken gücümüze göre soruyor. Kimi maddi olarak yardım eder, kimi duasıyla, gönlüyle yardım eder. Gönülle yardım çok büyük bir meseledir. Olduğu gibi bize kazandırır çünkü. Duamız bize kazandırıyor. O gönül halimiz bize kazandırıyor. Mesele kazanmaktır. Allah kazanmamızı istiyor. Aynı şekilde hayrı değil de şerri destekleyenler de böyledir. Gönülden şerri destekledikleri için, zulmü destekledikleri için aynı ile o zulme, o şerre ortaktır. Bu hayır için de böyledir, şer için de böyledir. Onun için kendi gönlümüze dikkat etmemiz gerekir. Gönlümüzden kimi destekliyoruz? Gönlümüz kiminle beraberdir? Gönlümüz kiminle beraberse onlarla beraberiz. Kıyamet günü de kendimizi onların arasında buluruz. Hesabı onlarla beraber veririz, onlara yapılan muameleyi aynı ile görürüz. Onun için kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi arkadaşının, sevdiğinin dini üzeredir. Evet.